Bugün sizlerle size çok üzgün bir haberimiz var.
Kara kirli kaçtı arkadaşlar.
Hatta kaçmadı da balkonda ama kanatları bantlı, atlamaya korkuyor arkadaşlar.
Atak mı la şuraya?
Tavuk da dursun.
Tavuğu da
Koy onu da.
başka kaldı mı?
Takkalı. Baba Arda takkalıya bak şimdi. Takla ne atmıyor? Eskiden atıyordu. Gel.
Tavuk. La şu bahçeye bırakak tavuğu.
He la. Tavukta ses kalmadı arkadaşlar. <laughs> Bu kedi de, bu bahçede daha çok kedi var lan.
La burada en azından duyar sesini. Bırak onu.
Arda sen tavuğa bak dur.
Evet arkadaşlar.
La kara kedi şu uca gelse kardeş, şuradan gelir hemen. Şuraya doğru uçar.
Oğlum sen şuradan kovaladın, şöyle döndü.
Salak mı?
Ben çatıya çıktı sandım. Videoyu kaydetmeye çalıştım.
İyi ki de çatıya çıkmamışız ha. Değil mi?
Ne?
İyi ki de çatıya çıkmamışız.
Aynen boş boşuna çıkacaktık.
Günlerce boşuna. Hı? Arkadaşlar.
Video kuşları tanıtak.
He tut.
Niye çıkarttık ki?
Salaksın oğlum. Sen ne diyorsun?
Evet arkadaşlar, kuşlar tutacağız. Sarıya. Zaten sarı bundan sonra kalkamaz.
Ne?
Tut.
Şu caminin hemen yanında bir tane abi de
Koy. Koy koy koy.
hangisi var?
Biliyor.
Abi de diyordu benim bir tane tavuğum var.
Yasin bozu gördün mü la?
Nerede buldun aldın?
Aldık oğlum.
Aldık la 5 liraya.
Kaç lira?
5 liraya. Civcivdi lan bu.
Ucuzmuş la.
Civcivdi lan bu. Ha bu hale geldi. Civcivdi değil mi la Yasin? Daha küçüktü la, yeni civcivler gibiydi.
Lan.
Buraya geliyor.
Kedi yatırdı oğlum onu.
Allah seni alsın.
Daha yeni.
Diğerini.
Yine çıktı.
Şu tavuğu yatırdı.
Umut. Kapat.
Nerede kanka?
Oğlum bizim kuşağı çıktım. Ondan sonra.
O nerede la?
Arabanın altında.
Yok ki.
Yasin bak.
Mal tepeye çıkmış. Gel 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 gel. Yasin geliyor la.
Değil mi? Bana bırak, bana bırak.
Geri girdi oğlum.
Çık. Hiç elleme.
Çıkmıyor ki girsin.
Dur dur elleme.
Şu an.
Çıkıyor.
Arda gel la yardım et.
Dur dur bırak, çıktı o. Tamam.
Çıkart.
Dur lan dur lan nereye gittin?
Dur lan Umut, elleme hiç, dur bekle. Ben değmeden gitmeyin. Ellemeyin. Umut gitme.
Evet arkadaşlar. Yapış takkalıya. Tavuk. Tavuk bahçedeydiler. Ne? Evet arkadaşlar. Kara kirlimiz. Kara kirlimiz kaçtı. Ondan ne olmuş la takkalı?
Dur ilk sarıdan başlayalım.
Bir dakika la, bir dakika, takkalının ayağına ne olmuş la?
Ayağın altına. He.
Toparlıyor.
Dur.
Gelsin ben gideyim de bize gelirim bekle.
Tamam. Aha tamam.
Atla bakayım. Tamam, düzeldi.
Bak arkadaşlar.
Bir takkalı yürü bakayım. Ayağında daha yeni toparlıyordu. Toparlıyor la.
Dur ilk bunu yapak, ilk bunu yapak.
Takkalı yapıp takkalı çok ölümlerde.
Kanatları makaslı.
Evet. Kedinin ısırdığı yerde göstererek.
Kedi kaptı.
Buralar değil.
Şurası. Yok aha burası. Dur. Öbür kanattaydı doğru.
Öbür kanat oğlum.
Aha.
Aynen. Evet, çok belli oluyor.
Şurası arkadaşlar, şurası.
Çok belli oluyor arkadaşlar.
Evet takkalımız bu.
Sütün kanadına olmuş.
Ha bak toparlamıyor.
Tamam.
Arkadaşlar kızgınlıktan kanadını oynatıyor bu. Ana muhatlar nerede?
Ne? Ama diğer kanattaydı.
He.
Bir anda sandık bant yok da.
Arkadaşlar bu da
Sütümüz. Bu da, bu neydi?
bozkirli erkek.
Tamam. Sarı, evet arkadaşlar, çek.
Makaslı.
Makaslı, bu da makaslı. Zaten bunlar damızlık.
Makaslı kuyruğu abi göstereyim mi arkadaşlar size? Kuyruk dediğiniz arkadaşlar böyle olacak.
Evet.
Kedi geliyor. Onu daha yeni görüyorum. O nasıl bir kedi?
Hakikaten lan.
Bir şey olmaz. Geri döndü. Al kanka. Kanatları tam bantlı. Daha dün bantlı.
İki bant. Ana. Bırak bakalım bunu. Havadan at biraz.
Kuyruk.
Evet, güzel. Dün çünkü bayağı uçuyordu. Tavuğa birazcık daha bakalım.
Yine mi kedi kaptı?
Yok la.
Nerede?
Dur, sesleri geliyor.
Çık.
Hala buradaymış.
<laughs> Gel.
Ne olmuş la şu kanadına? Bunu da gösterelim.
Dökmüş. Dökmüş.
Tamam, çık. Bu da çok güzel kanatlı, takkalı. Evet.
<laughs>
Şakasına diyoruz arkadaşlar ama tavuğumuz da
Oğlum oyunlu la bu, neyin kafasını yaşıyorsun sen? Baba oyununa bak oyununa. Yere inemiyor oyundan. Baba baba. Gördün mü ayaklar böyle.
bakalım o tavuk iki şeyde bir.
Gel. Arkadaşlar Berk. Efendim teyze. Arkadaşlar işte böyle. Bozkirli erkeğimiz. Beyaz dişimiz.
Diş erkeğimiz. Bu da dişimiz arkadaşlar. Takkal dişimiz. Şöyle büyütelim şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar Umutcan ekmek almaya gitti. Nasıl yiyor ya? Bakayım Karakirli orada mı? Yok arkadaşlar. Karakirli şu balkonda. Karakirli şu balkonda. Dur odaklayayım orayı bir. Şu siyah camlı balkonda arkadaşlar. Elbet gelecek arkadaşlar. Aç kalınca her türlü gelecek. Öyle değil mi arkadaşlar? Hatta kafası çıktı bile. Bakın arkadaşlar kafası. Odak. Kafası azıcık çıktı arkadaşlar. Yaparsak gelir belki. Öyle arkadaşlar. Kuşlarımız böyle. Ancak arkadaşlar nasıl videolar çekelim siz söyleyin. Siz söyleyin bizi çekelim, daha zevkli olsun arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şu takkalıyla bozkirliği kapatacağım eş alsınlar diye. Onları artık çıkartmayacağım arkadaşlar. İçeride yemleyeceğim. Ve kuşlarımız yavru alıp burada uçuracağız arkadaşlar. Çünkü bu takkalın yavrularını biliyorum arkadaşlar. Çok güzel yavrular veriyor. Çok güzel. Kümesimizi arkadaşlar iyice çıktı. Bozki karakili gördünüz. Evet işte böyle arkadaşlar. Şöyle kuşları biraz aşağı mı indirsem? Kuşları biraz aşağı indireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar karakili gördü. Kanka karakili şurada. Geldi Umutcan.
Nerede?
Aha bak çıktı. Gördün?
Oraya sürek mi kuşları?
Yok yok dursun.
Evet arkadaşlar. Karakilli çıktı. Ben de bakkala gittim geldim. Bayağı.
Atlayacak arkadaşlar.
Abi yine karakilli. Şu kuşları da koyak deme artık.
Vallahi saat kaç?
Doydular yediler. Daha var oğlum 11. 11 12 geçiyor.
Aa, atlayacak, atla. Atlayacak arkadaşlar.
Gidip taş maş atsak mı? Neyse kendi geçsin ya.
Vallahi.
Aslında uzun bir sopa olup poşet bağlasak.
Evet.
Ama ayakkabılarda şey.
Ha geliyor bak. Gördün?
Tamam güzel.
Tamam.
Kuşları.
İyi arkadaşlar karakillimiz de geldi. <laughs>
Hadi gel. Umudumuz
Karakilli.
Güzel kuş. Umudumuz yoktu o kuştan.
Geliyor.
Ama gelecek.
Döndü yine arkasına. Değişik. Salak ya.
Bu arada nereye çektim bilmiyorum. Neyse biz videoyu durduralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yasin oraya indirmeye gitti kuşu. Orada. Taş at taş. La git.
La oğlum şuradalar.
Kuşlar da burada. Hadi bir kalk, hadi karakilli. Tamam. Ne? Çatıya çıktı.
Yemin et.
Vallahi bak. Ama ben bir şey yapmadım. İnsin diye geri çekildim, inmedi. Buradan gelir.
Oradan atlar.
Buradan gelir ama zaten bakıyor. Sarı sen de kalkma.
Tamam sür şunu yukarı doğru.
Oradan da la şu hayvan acıksa var ya. Lap diye yerde de.
Tavuğu unuttuk, tavuğu.
He?
Tavuğu unuttuk. Açmış herhalde lan kanadını. Yoksa böyle nasıl çıkacak çatıya?
Vallahi açılmış bence.
Gel.
Ya da tek kanatla çıkıyor. Oğlum bu tüyler ne lan? Tüyleri var arkadaşlar. Neyin? Süt beyazın tüyleri mi? Yok, sütün değil. Şöyle iki tane tüyümüz var. Tüy dökülmüş. Şu sütün tüyü mü lan?
Olabilir. Nerede lan?
Ya şu çatıda lan.
Gözükmüyor onu diyorum.
Gel bak.
Orada gel gel.
Aşağıya gel görürsün.
O bizi görmesin hemen atlasın. Bak bu sarının tüyü. Yok takkanın tüyü.
Ben de onu diyordum ya lan. Sütün tüyü mü diye.
Aa, orada dur. Bahçeden biraz kum getirsene Umut.
Ne?
Gel.
Kum mu?
Dur. Neyle getireceğiz?
Bu arkadaşlar videoda yine 12 dakikaya geldi. Evet.
Sonuna gelelim mi?
Arkadaşlar sonuna gelelim.
Videonun sonuna gelelim. Karakilli gelirse biz size video atarız.
Zaten aynen arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar.
Evet. İyi seyirler.
İyi seyirler.